Kıymetli rektörlerim, e, sayın dekanım, değerli öğretmen arkadaşlarım, hepinize saygılarımı, hürmetlerimi ifade etmek isterim.
Kahramanmaraş İl Millî Eğitim Müdürü Erhan Baydur, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde düzenlenen programda öğretmen adaylarıyla bir araya geldi.
Birilerini hazırlamak ya da üniversite sınavında sıralamaya sokmak gibi bir görev ve sorumluluğumuz olmayacak arkadaşlar. Bizim insan yetiştirmek gibi bir sorumluluğumuz var.
Her gün yeniden öğretmen olmak başlıklı söyleşide konuşan Müdür Baydur, mesleki heyecanın sürekliliği, öğretmenlikte vicdan ve sorumluluk bilinci, eğitimde idealizm ve yenilenmenin önemi gibi konulara vurgu yaptı.
Gülümseyerek girmediğiniz bir ders ders olmaz. Yani bu gençliğin hali aslında yetişkinlerin haliyle direkt doğru orantılıdır. Lütfen çocuklardan hiç şikayet etmeyin. Hiç. Bazen gider, gideceksiniz bir dağ köyünde tezek yakılan bir okul göreceksiniz. Eğer orayla bir ünsiyet kurmazsanız, orayla bir bağ kurmazsanız ayaklarınız gitmez oraya. Her gün o aynanın karşısına geçtiğiniz zaman o hazırlanma ne kadar uzun sürer? Ne kadar çileli ve bitmez olur?
Programa K S Ü Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nuri Kahveci, Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Tekbıyık, akademisyenler, öğretmenler ve çok sayıda öğretmen adayı katılım sağladı.
Yağan bu yağmur kalbime sızıyor. Damlalar içinde hayat ve ölüm. Sensin işte, sensin sırılsıklam karşımda gördüğüm.
Öğretmen adayları söyleşide hem mesleki motivasyonlarını artıracak ilham verici anekdotlar dinledi hem de mesleki gelişimleri için değerli bilgiler edindi. Program sonunda K S Ü Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nuri Kahveci tarafından İl Millî Eğitim Müdürü Erhan Baydur'a günün anısına bir hediye takdim edildi.